Bugün merkez ilçe olarak, AK Parti merkez ilçe olarak sizleri bu kahvaltı programında davet etmek istedik. Sizlerle böyle biraz daha samimi bir aile ortamında konuşmak için oturarak konuşuyorum. Bu konuda sizlerden özür diliyorum. Bu toplantımızın amacı hem tanışmak, hem beraber istişarede bulunmak bu seçim sürecinde. Bu program hem bizim mahallelerimiz için hem gelecek olan yerel seçimler için çok etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü beraber istişare ederek bu istişareleri Ankara'ya kadar götürmeyi planlıyoruz. Bunlar da sizin desteğinizle olacak inşallah. Kahvaltıdan sonra inşallah güzel program düzeyi devam edecektir. Afiyet olsun hepinize.
Başkanım, öncelikle bu toplantıyı yaptığın için size ve teşkilatınıza ben teşekkür ederim. Değerli gazeteci arkadaşlarımıza da aynen teşekkür ediyorum. 15 yıldır Leylekpınar'da muhtarlık yapıyoruz. Bir belediye başkanı mahalle muhtarı kadar bilinçli değildir. Belki yerine göre biz her zaman belediye başkanı öncü olabiliyoruz. Eğer gerçekten bizi dikkate alsalar öncü olabiliyoruz, yol gösterici olabiliyoruz. Ama maalesef tabii ki her belediye başkanı o makamda oturunca kendini farklı bir makam masada görünce o zaman farklı bir şeyden görüyor. Kendini muhtarları dikkate almıyor. O yüzden tabii hizmetler konusunda Leylekpınar'da yaklaşık 4 yıldır ambargo var. Yani gerçekten ben devlet yetkililerimi sizin nezdinden burada canlı yayında söylüyorum. Lütfen bu Leylekpınar Mahallesi'nin üzerindeki ambargoyu kaldıralım. Artık Leylekpınar halkı Ağrı'nın en iyi mahallesidir. Halkıyla, mahallesiyle Ağrı'nın kuruluş bir mahallesidir. Halkın en çok dolaştığı yer Leylekpınar Mahallesi'dir. Hizmetin de aslında en iyisi Leylekpınar'dan başlaması lazım. Ama maalesef biz şu anda en sona gelmişiz. Bunu tabii iftira olarak değil, söylediklerimin her zaman arkasındayım. Karşılıklı görebiliriz, bakabiliriz. Bir şey konuşma yaparken en azından söylediklerin arkasında duracaksın. Gerçekler var mı yok mu? İlgili kişiler, kurumlar, müdürler, başkanlar gelir, beraber gideriz, dolaşırız, görürüz yerinde, inceleriz. Ortada da netlik çıkar.
Ağrı Fatih Mahallesi Muhtarı İbrahim Aybay. Öncelikle sizleri selamlıyorum. Mahallemde olan çöp sıkıntısı, yollar, sağlık ocağımız, eksiklerimiz, TEDAŞ'la alakalı büyük bir sıkıntımız var. Keza Aksa'yla da büyük bir sıkıntımız var. Doğalgaz çekilmemiş mahallemize.
Çok seviyede taleplerimiz de var ama Aksa ne zaman gitmişsek Aksa'nın müdürü bizi dinlemiyor. Bize hizmet gelmiyor. Köprü sıkıntımız var başkanım. Çöple ilgili mesela bu Murat Nehri'nin orada harfiyat dökülüyor. Biz belediyeye de müracaat ettim bayağı. Onunla ilgili sıkıntımız var başkanım. TEDAŞ'la ilgili de büyük sıkıntılarımız var. Bu direklere sayaçları çıkarmışlar başkanım. Faturalar kesilmiyor. Millet çok mağdur başkanım. Bununla ilgili de bir şey yaparsanız çok güzel olur başkanım. Parklarımız sıkıntılı keza. Örneğin Boncuklu Park dediniz başkanım. Ekrem Aktaş'ın döneminde mi yapılmıştı? Hasan Aslan'ın bilmiyorum.
Hani ilimizi kapsayan bir sıkıntımız var. Çöp alanın kokusu. Bunu bir an önce çözmemiz lazım. Bunu Sayın Valimizle de paylaştık. Sayın Belediye Başkanlarımızla da paylaştık. Hemfikiriz. Yani büyük bir sorun başkanım.
Mahalle muhtarımız şeyden bahsetti. Bu kanal temizliğinde bir de genel temizlikten bahsetti. Bu kendi şahsımın da bir sorunudur. Ben kendim Su Kanal İşleri Müdürlüğü'ne de görüştüm, amirleriyle de görüştüm. Aynı şekilde temizlikle de. Şimdi nedense belediyedeki mevcut elemanlar bu işte çalışmıyormuş. Daha yeni de herhalde 30-40 tane eleman şeyde İşkur üzerinde alım yapılacak. 2-3 aylığına. Bunları bu iki birime bölüştürülecek. Bunlar temizlik yapacak. Ve kanal temizliğini yapacak. Peki şimdi ben burada soruyorum. Ben soruyorum.
Muhtar arkadaşlarım dile getirdi. Ben de genel anlamda yani sorunlarımız ortak. Fakat özele gelince mahalle boyutunda bizim temel 3 sorun var. Ben fazla uzatmayacağım konuyu çünkü çok, çok zaman alındı. Bizim öncelikli olarak şu anda biz iki mahalleyi tehdit eden iki temel birinci sorun çöp sorunudur. Şu anda tüm Ağrı'yı tehdit edecek duruma gelmiştir. Koku ta her yere, şehrin her köşesine bucağına ulaşmış durumdadır. Fakat buna nedense hiç ilgilenen, el atan kimse yok. Yeni belediye başkanımız bazı çalışmaları var. Yani niyetsel anlamda çözmeye çalışıyor. Biz bunu görüyoruz. Daha önce de yıllarca söyledik bu sorun mahallenin dibinde şehrin çöp yeri nasıl olabilir? Yani anlam veremedik bir türlü. Fakat ilgilenen olmadı. Ama en azından bundan sonra yani bu insanlarımız yazık yani. Biz kokudan dışarı çıkamıyoruz. Gerçekten de öyle yani.
Eğer yani inanmak istemeyen varsa ya da inanmayan varsa gelsin bir gece mahallede dursun. Özellikle yağmurlu günlerde biz dışarı çıkamıyoruz. Bu derecede 100. Yıl Mahallesi ile Aşağı Küpkıran şu anda sağlık açısından tehdit altında. Bu sorunun acilen çözülmesi, yani çözüm nedir? Alternatifi nedir? Çöp yerinin başka bir noktaya taşınmasıdır.
Siz Ağrılısınız, esnafsınız. Ağrı'nın ne sorunlar olduğunu bizden daha iyi bilirsiniz. Genel anlamda çok büyük sorunlarımız var. Havaalanından tutun da, İzmir uçağından tutun da, hastaneden tutun da bir sürü problemimiz var. Onlar siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Bunlar için ve parti için sizin büyük bir mücadele etmeniz gerekiyor. Ona inanıyorum. Mücadelenizi de yaparsınız siz. Büyük problemlerimiz var mı? Var. Yeşil alanlarımızdan tutun da, altyapıdan tutun da, yoldan tutun da sorunumuz çok fazla. Şimdi siz önümüzdeki seçimler için diyorsunuz da önümüzdeki seçimlerde daha 6-7 ay var ve önümüz yaz. Belediyemiz daha şu an işe başlamadı bile. Bu seçime giderken belediye 7. aydayız. Ne zaman işe başlayacak? Sıkıntı mı var? Var, tamam. Ya sıkıntıyı çözelim. Nasıl çözeceğiz? Ya siz alın bizi. Belediye başkanı hep beraber Ankara yoluna gidelim. Bu sıkıntıları giderelim bir an önce. Ya gidelim biz. Meclise gidelim. Cumhurbaşkanlığına çıkalım. 10 gün orada yatıp kalkalım. Yapalım yani. Sen seçime hazırlanıyorsun. 7. aydayız. Daha bir çivi çakılmamış. Bizim derdimiz büyük. Yani halka kendi mahallemize ne diyelim? Para mı yok diyelim. Para yoksa orada ne oturuyorsun diyecekler. Kardeşim para yoksa al bizi gidelim. İstediğiniz yere çıkalım. Ankara çıkarma yapalım. Gerekirse bütün Ağrı'daki ne kadar gazetecimiz, efendime söyleyeyim platformda olan arkadaşlar kimler varsa muhtarlar olarak, belediye başkanı, il yönetimi olarak çıkalım, getirelim kardeşim.
Arkadaşların sorunları neyse bizim de sorunlarımız aynıdır. Şehrimizin sorunu neyse mahalle sorunu hep aynıdır. Ortak özellikler paydardır. Hep aynı şekildedir.
Yalnız senin savcı başkanın anlattığı asfalt, maalesef ben o senin o sözüne katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Benim mahallemde 12. ayın 20'sinde kış kar içinde bir caddeyi asfaltlamıştır. İki tane ara sokakı asfaltlamıştır. Şimdi bir hafta benim mahallemde çalışmışım ekip. Benim mahallemin en azından 200 dönümlük arsa üzerinde, 200, 300 dönümlük arsa üzerinde haneler vardı. Küme evleri 800 aile olmuş şimdi. Murat Nehri küme evleri aşağı Kupkaran'la Cimka bölgesinde. Asfalt o kadar gelmiş. Bu asfalt sırasını da ben birinci dereceden almışım. Eğer verseler almışım. Vermeseler de gelmeseler de gelmez zaten.
Şuradan başlamak istiyorum. Yani sorunumuz hepimiz ortaktır. Ama bu sorunları gerçekten yani gezmekle olur, görmekle olur. Yoksa yani ben işte bu mahallede bu var demek yanlıştır yani. Çünkü şöyle söyleyeyim, 3-4 mahallenin dışında tüm mahallelerin ta kapısına kadar, eşiğine kadar asfalt edildi. Bu yapılmış diye biz demiyoruz, yapılsın. Ağrı bizimdir yani. Ama bu millet diyor ki arkadaş siz muhtarsınız, peki diğer mahalleler yapıldı, niye buralar yapılmadı? Bu anlayış yani gerçekten bu Ağrı'ya büyük bir yanlışlık yapıldı yani. Hem kendisine zede verdi hem insanlara zede verdi. Diğer taraftan düşündüğün zaman adam diyor ki valla diyoruz ki valla bir şey var. Şu anda peki benim mahallemde 112 acilin önü yani toplam 5 kilometre yoktur, yani 3 kilometre. Şimdi bakan bir yetkili ismi vermek istemiyorum. Baktı ya dedi ben bunu 2 günde yaparım. Bu nedir diyor.
Muhtarı dinlemek doğru yola girmek demektir. Kıymetli başkanım, ilimizin 18 mahallesi mevcut. Sorunlarımız mahalle olarak ortaktır. Yalnız Ağrımızın genel sıkıntısı imar. İmar problemi yaşıyor vatandaş. İnsanımız mağdur. 6 ay kar altında yaşayan bir halkız. İmarın şu an Ağrı'daki imarın %20'sini vatandaş kullanabiliyor. Buna mutlaka bir çözüm gelmesi lazım. En azından 35-40'a yükselmesi lazım ki mağdur vatandaşımız, herkes zengin değil. Vatandaş fakir gidip 300 kare metre arsa alıyor. Herkes zengin değil ki. Adam eğer vatandaş bir dönüm arsa almış olsa 200 kare metre o arsanın içerisinde yapı yapabiliyor. Büyük bir problem bu. Kıymetli arkadaşlarımızla sorunlarımız hep aynıdır mahallelerde. Fırat mahallemizde TOKİ'nin ikinci etabına kalan bölge 20 yıldan beri TOKİ şerrinden dolayı hiçbir kuruluş tarafından hiçbir çivi çakılmadı o bölgeye. Geçen sene o bölgenin doğal gazını çektirdim. Bölgenin şu an eksiği asfalttır. Çünkü o bölgede yaşayan vatandaşlar 50 yıldan beri hiçbir hizmet almamış. Şako Mahallesi eski adıyla anılıyor. Sizler de önceleri orada oturuyorsunuz başkanım. O bölgenin asfaltı, problem olarak hepimiz aynıyız. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sizden İslam'ım lütfen bu muhtarları dinleyip yetkililere iletmektir. Askıda kaldı mı konuşmamızın bir anlamı kalmaz.
Bizim şu anda Alparslan Mahallesi'nin sorunu, öncelikle geçiş şehrin bütün sorunu sokakları yoldur. Asfalt çalışmasıdır. Yani asfalt artık 4 yıldır benim mahallemde doğalgaz çalışması bitmiş. 4 yıl o halde bırakılmış.
Yani insanlar yürüyemiyor. Bu 4 yıl boyunca ya soracaksın, bu mahallede doğalgaz çalışması bitmişse biz buranın asfaltını bir atalım, bitirelim. Başka bir mahalleye geçelim. Yani bitirilmemiş mahallelerde asfalt atıldı. Hatta Navik Tepesi'ne kadar asfalt atıldı.
Mahallem, kendi Cumhuriyet mahallem asfalt, üst yapı, alt yapı olarak berbat bir halde. Yollarım çok kötü. Kanallarım çekmiyor. Bütün kanallarım tıkalı. 4-5 mahallenin bütün kanal logalı hep bizim mahalleye bağlı. Bütün Leylekpınar, Hürriyet olsun, diğer mahallelerin bütün kanalları benim mahallemde geçmekte. Ondan dolayı zaten baca temizliği de yapılmamış. Yani ufak bir yağışta bile berbat bir halde. Kanallar çekmiyor. Baca temizliği yapılmamış. Bacalar hep tıkalı. Ondan sonra benim özellikle Kahramanmaraş Parkım var. Büyük bir parkım. Yani park diye diyorum Kahramanmaraş ama parkla bir alakası yok. Atıl bir durumda. Şu an balicisi, tinercisi, koyun otaran yani berbat bir halde. Oraya bir el atılmasını istiyorum.
Bizde olan metruk binaların yıkılması için belediye başkanımız ve başkan arkadaşlarımıza ricada bulunduk. İnşallah metruk binalarımızın da yıkılması için onlardan bir destek bekliyoruz. Üçüncü bir hususumuz, yollarımızın çoğu yollarımızın şu an kapalı, imarda olan yollar, adamlar kendi evlerinin önlerine duvar çekmişler. Yol olan yerleri duvarla kendi bahçelerine kapatmışlar. Defalarca kendilerini uyarmamıza rağmen hiç kimse o yolları açmıyor. Cadde olan yol bile kapalı şu an.
Siz dediniz işte %70 hizmet yapıldı. Yok, öyle bir şey yok, katılmıyorum. %70'de %20-25 ancak yapıldı mahallede. Artı benim yan mahallelerim imar 7 kat 8 kat imar izni verilmiş. Benim mahallemde 4 kat imar izni var. TOKİ bu taraf 7 kattır, 8 kattır. Öbür tarafta Sıddıkiye Mahallesi var benim sınırdaşım. 6 kat, zemin artı 5 kat. Benim mahallemde 3 kat. Her taraf metro bina olmuş. Belediyeye gidiyoruz. Belediyede araç gereç yok. Metro binaları yıkamıyorlar çünkü araç.
Mahallemizin sorunlarına gelince, mahallemizin sorunları genelde 18 mahallenin sorunu neyse bizim mahallenin sorunu da odur. Biz yaklaşık 4 yıldır Kazım Karabekir Mahallesi ve buna benzer mahallelerle ilgili belediye tarafından mobbing uygulandı bize. Yani hizmet yapılmadı. Yollarımız yok. Benim 200 tane sokak caddem var. Bu 200 tane sokak caddeden sadece 2 tane caddem yapılmış. Asfalt yapılmış. Hani Ağrı'nın %70'i bitmiş, %80'i bitmiş, öyle bir şey yok.
Çünkü eğer biz bunu görmek istiyorsak beraber gider gezeriz. Ağrı'nın sorunu neyse, ne kadar yol yapılmış, ne kadar asfalt yapılmış, kaç metre yapılmış, bunu tespit edebiliriz. Bunu sizlerle birlikte yapabiliriz. Artı bu şu anki belediye başkanının bir enkaz altında olduğunu düşünüyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Şu anki belediye başkanı kendisi hizmet veremiyor. Düşünün, artık 7. aya girmek üzereyiz ve halen bir çalışma yok. Bu tamamıyla belediyede oluşan eksiklerden dolayı kaynaklanan bir şey. Bunlar biz sorunlarımız nedir mahallede? Bizim sorunlarımız altyapıdır. Altyapının tamamıyla bitmesidir. Bu bitmiyor. Biz bunu bizzat kendim Kasım Bulan'a gittim söyledim. Kasım Bulan'ın bana verdiği cevap şu oldu. Biz bunu yapmaya kalkışırsak 5 yılda bitiremeyiz. Şimdi her gelen belediye başkanı bir adım giderse, bir şeyle yaparsa bu zamanla bitirecek bir şeydir. Ama bize biliyoruz mesela 5 yılda bitecek bir altyapı yok Ağrı'nın. Artı çöp sorunumuz var. Artı kanal temizlik sorunumuz var. Artı park sorunumuz var. Artı yol sorunumuz var. Ağrı'da zaten doğal gazdan başlı başına problemimiz var. Mobbing uygulanıyor dediğim gibi. Doğalgaz aksa kesinlikle kenar mahalleler dediğimiz Kazım Karabekir Mahallesi olsun, Fatih Mahallesi olsun. Ondan sonra 100. Yıl Mahallesi, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi. Burayı kenar mahalle bilip tek katlı olduğu için adamların kutusunu kapısının önüne bırakmıyor. Bize toplantı yapıldı. Gittik kendisine söyledik. Abone insanları göndersin, gelsin abonelerini yapalım, kutularını kapısının önüne bırakın. İnsanları gönderdiğimiz zaman bu sefer abonelik vermiyorlar. Yapamıyoruz, edemiyoruz. Yani bu insanlara niye ikinci sınıf gözüyle bakıyorlar? Bu Ağrı halkı terörist değildir. Bu Ağrı halkı hizmet istiyor. Yani biz 4 yıl boyunca Kazım Karabekir Mahallesi'ne niye hiçbir hizmet yapılmadı?
Leylekpınar'da başımıza bela olan bir otopark var. Şu anda otopark, belediye otoparkı Ordu Evi'nin bölgesinde olan fuhuş yuvası olmuş, tinerci yuvası olmuş. Maalesef söylememize rağmen halen yapılmadı. Acilen bu şehrin hem görsel olarak baktığımız zaman eğer yapılmıyorsa da acilen otoparkın faaliyete girilmesi, ardından da üst yapısının da en azından o inşaat alanını şöyle kamuflaj edilir. Güzel bir resimle Ağrı'nın dağı, Ağrı işte simgeleri oraya yansıtılır ve o hizmet de en azından geçmiş olur. Halkın da dolaştığı bir yer olur. Ordu evinin de acilen orada kaldırılması. Zaten Leylekpınar'da Bir kere yol medeniyettir ya Allah aşkına, tozdan, topraktan ya bu belediye başkanlarının en büyük ayıbıdır ya. Bak düşün, Halkbank'ın arka kısmı ya, Ziraat Odası'nın olduğu yer. Ya olabilecek var mı ya? 5 caddemiz var ya, 5 cadde. 5 caddede asfalt edecek belediye başkanı yok, encümen yok. Leylekpınar'da 4 encümen ya. Belediye başkanının evin önünde park var. Çöpten, pislikten geçilmiyor. Belediye başkanı demiyor ki ya bu benim evimin önüdür. Dur ben bir telefon açayım, yetkili arkadaşlar gitsin burayı onarsın, temizlesin. En azından toplumda insanlar benim yanıma geliyor, bu kötü görünümü görüyor, bu en azından ortada kalkmış oluyor. Ama maalesef söylememize rağmen ilerlenmiyor. Ben de muhtar olarak zorlanıyorum. Sizin teşkilatınızdan benim mahallede en azından Leylekpınar'da birçok insan görev alıyor. Herkes bu sorumluluğu alması lazım.
Bizim derdimiz çok fazla. Hangisini anlatalım? Arkadaşlar hepsini tek tek anlattı. Şimdi mahallenin tek tek sorunlarını anlatmaya gerek yok. Genelde Ağrı'da, mahallelerde, her yerde sorunumuz büyük. Sadece belediye ile ilgili sorunlar da değil. Ya bizim bir devlet su işlerimiz yok. Gerçekten yok ya. Ya mahalle içinde geçen derelerin haline bakın abi ya. Ya sadece belediye, tamam belediyede zaten büyük sorunlarımız var. Tamam. Hadi belediyemizin parası yok. Devletin de mi parası yok? Ya valiliğin içinden geçen dereye gidip bir bakabilir misin Allah aşkına? Devlet su işleri nerede ya? Ya dere, dere, dere şu anda her tarafta. Otlar yeşermiş, sivrisinekler, su doğru düz akmıyor, kokular. Ya valinin dibinden geçiyor ya. Bunu görmüyor musunuz? Yani bu kadar mı yani? Hastaneye git. Randevu alamıyoruz kardeşim. Hastane bomboş. Doktorlar görev yapmıyor. Randevusuz almıyor. İnsanlar geri dönüyor. Ya bu kadar mı zor ya? Bey sitesindeki deremiz. Bey sitesi. Ya bir Allah aşkına bir gel gör. Sadece gel gör. Habercilere de söylüyorum. Ya Allah aşkına o dereyi bir çekin ya. Ya bir de o dereyi bir çekin. Ne halde olduğumuzu görün ya. Ya insanlar penceresini balkona çıkamıyor kokudan. Sivrisinekten, sesten, pislikten. Ya bu da Vali Bey'in dibinden geçiyor, valiliğin dibinden geçiyor. Daha ben neyi anlatayım ki?
Benim mahallem bir yanı çevre yolu, bir yanı Murat Nehri. Yani çıkışlarda çok sorun yaşıyoruz. Demin siz de bahsettiniz. İki tane üst geçitimiz var. İkisi de şu an kullanılamaz vaziyette. İkisini de kaldırmasını istiyorum. Oraya ışıklandırma istiyorum. İki tane dilekçe verdim. Karayollarına maalesef ilgilenmediler.
Şimdi bir tanesi yüksek, bir ayağı ta Küpkıran tarafında, bir ayağı benim mahallemde. Yüksek, kimse geçit sağlayamıyor orayı. Dilekçe vermiştim karayollarına, şube müdürlüğüne. Tam merkez ilçe başkanımızla beraber, Sayın Mehmet Nuri Yıldız'la beraber bize gelen yanıt maalesef uygun değil diye cevap geldi. Ama biz onların kaldırılmasını istiyoruz. Her yıl bizde kazalar. Geçen sene 3 tane vatandaşım o karayollarından kazaya sebebiyet vererek hayatlarını kaybettiler. Bu sene yine yaklaşık 1,5 ay önce yine bir kaza oldu. Yine bir 30 yaşında gencimiz vefat etti.
Biz bunu sormaya çalışıyoruz. Bunun cevabını almak istiyoruz. Aksi takdirde yani yarın öbür gün önümüz seçimdir. Biz hiçbir kapıya gidip de rahat bir şekilde gelin şöyle yapın şöyle yapın diyemiyoruz. Çünkü yüzümüz yok. İnsanlara karşı bakacak bir yüzümüz yok. İnsanlar tepki üstüne tepki alıyoruz. Yani asfalt palenti dediniz. Asfalt palenti 2,5 yıl sonra geldi. Biz 2,5 yıl önce Aksa zaten girmişti mahallelere. İlk benim mahalleme girdi. 2019'da ben seçildim. 2019'un yaz başında Kazım Karabekir Mahallesi'ne Aksa girdi. Bir bölümünü bitirdi, bir bölümünü bitirmedi. Şehir merkezine verilen doğalgazı Aksa'nın kutusunu götürüp bırakıyordu. Ama kenar mahalledeki tek katlı eve, ne bileyim iki katlı eve adam kutu vermek istemiyor. Yani bu insanları ötekileştirmektir de başka bir şey değildir. Yani bu insanlara niye bu gözden bakıyorlar? Niye gerçek anlamda hizmet etmiyorlar? Biz bunu dile getirmek istiyoruz.
Başkanım, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde büyük bir ambargo vardır. Niye? Ben kalçam kırılmıştı, 12 arkadaşımla Ankara'ya gitmiştik. Savcı Sayan bana ve bu arkadaşıma çok tehdit etti bizi, bize hizmet gelmemiş. O günde bugüne kadar birim müdürleri de onun dediklerini yapıyordu. Gelmedi hizmet. Benim mahallem şimdi %10 asfalt olmamış. %10. İki cadde. İki cadde bir sokak. Bir de çıkmaz sokak. Gelip de gözünle göreceksin. Onun haricinde benim mahallemin suyu çok sıkıntılıdır. Ben Sayın Savcı Sayan'a dedim başkanım, Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Murat Nehri aşağı Kupkıran bir de 100. Yıl Mahallesi'ne bir su deposu orada kur. Akşemsettin İlkokulu'nun altında bir depo kur. Gece su depoya taşınsın, gündüz her üç mahalleyi sulansın. Herkese rahat olacak. Orada şimdi su sıkıntısı %99 çekiyoruz. Sularımız hep hava geliyor. Artı ikinci sorumuz, çok yerde arsam var, park yapılacak yer var, kimse yapmıyor.
Altyapıya gelince altyapı yok. Eski mahalle yüzlük borulardır zaten. Pimaşlar şu an onlar da değişmiyor. Her Allah'ın günü sıkıntı yaşıyoruz. Sokak aralarına girilmiyor. Yani ben daha ne diyeyim yani Ağrı'da yok yani Feyzi Çakmak merkez mahalle olduğu için hiçbir şey yok.